Ew Xudayê daye me dînê mübîn, em kirine ümmeta xeyrul beşer. Tabi'ê wê muqtedayê namûwer, ew Xudayê malikê mülkê azîm, daye me mîrasa Kur'ana Kerîm. Dînê me kir kamil û ni'met tamam, yani dama Ehmedud Darüsselam. Ew Xudayê bênezîr û zülcelal, bêmisal û bêheval û bêzewal. Razıqê bê dest û pa û mar û mor, alimê sirra negotê ders û dor. Karî sazê bende û sultanê can, rahim û rehman latîf û mihriban. Asîmanê bê stûn wê kir bedî, sûretê baxal û xet wê aferî. Hêvîdarin em ji te şahê kerîm, ihdina ya Rab siratel müstakîm. Lê ji me sûc û xeta tîn û sitem, lê ji te ihsan û gufran û kerem. Ya Rab îmanê dixwazin em midam, jêrê ala ya Muhammed vesselam. Ger divêtin hun ji narê bin necat, bi îşq û şewqek hun bibêjin es-salat. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirine ya Nebiyallah.
Bugün bazı alimlerin, Bel'am alimlerin dediği gibi onu fazla büyütmeyin, onu fazla yüceltmeyin, o da bir insandı, o da bir beşerdi demeleri Resulullah'ın değerini düşürmez ama maalesef ve maalesef bizi yalnızlaştırır, bizi yetim bırakır, bizi öksüz bırakır. Bakın tarih boyunca Hubeyb bin Adi'nin hadisesini anlatarak sizi fazla tutmayayım. Geçen hafta işlemiştik Allahu alem. Hubeyb bin Adi Hazretlerini müşrikler yakaladılar, Mekke'ye getirdiler, onu ağaca bağladılar. Dediler ki, ey Hubeyb, Muhammed'e hakaret et, küfret, onu inkar et, seni bırakalım, azat edelim. Hubeyb dedi, bu mümkün değildir. Benim bunu yapmam mümkün değildir, imkanı yoktur. Ben dinimden dönmem. Yüz canım olsa hepsini de teker tek versem İslam'dan dönmem. Peki o zaman Ebu Süfyan dedi. Ey Hubeyb dedi, şu anda sen çoluk çocuğun içerisinde hanımınla birlikte olup da Muhammed'in burada senin yerine olmasını ister miydin? Hubeyb diyor, vallahi değil Resulullah'ın burada olmasını, Medine'de ayağına bir diken batmasını dahi istemem.